Cobra Kai'yi kimler seyretti? Kimler seyrediyor? Orada Terry Silver var ya. Şu an kaçıncı sezon lan? 5 değil mi? 5. sezon. Terry Silver oradaki öğrencilere ders veriyor. 4'te de veriyor muydu? 4'te de veriyordu. 4'te ve 5'te ders veriyordu. Kreese de öyle ama esas Terry Silver. Şimdi bu hep böyle kötü adam. Eyvallah. Psikopat, manyak, şu bu. Ama abi hoca olarak çok iyi hoca. Doğu sporların içinde olduğunuz zaman başkalarının fark etmediği bazı şeyleri fark ediyorsunuz. Adam hocalık olarak çok iyi hoca. Keşke bizde şey olsa böyle. Bağıran çağıran bilmem ne hocalar yerine. Bak öğrencilerine bağırmaz. Öğrencilerini ezmez. Ve nasıl oluyorsa çok ilginç bir şekilde tırtı öğrenciler geliyor. Çok kısa sürede çok iyi hale geliyorlar. Ama nasıl öğrettiğini tabii görmüyoruz. Nasıl öğrettiğini görmüyoruz ama çok kısa sürede çok iyi hale geliyorlar. Ben seyrederken onu fark etmiştim. Onu hissetmiştim. O yüzden dedim ki bunu yazayım. Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim dedim yani. Film hocası. Kötü hoca bile olsa film hocası abi. Bir de yani filmin direkt kötü adamı. Valla Terry Silver istediği kadar kötü adam olsun. Gerçek hayatta öyle bir hoca olsa gidilir yani. Gidilir. O kadar kısa sürede sen adamları o kadar iyi eğitebiliyorsan ama onu göstermiyorlar. Ne yapıyor? Ensesinde boza mı pişiriyor? Olabilir. Belinde sopa mı kırıyor? Adam hiçbir masraftan kaçınmadı. Kore'den Tang Soo Do hocası getirdi. Direkt Kore'den. 5 tane daha falan değil mi? Bir tane büyük hoca, 5 tane daha hoca getirdi. Şeyi düşünüyorum. Abi adam bir ton para harcamış ya. Aşırı pahalı olması lazım oranın. Oranın aşırı pahalı olması lazım. Yani direkt zengin çocuklarının gitmesi lazım oraya. Jigs zengin çocuklarının gitmesi lazım. Ama bakıyorsun bir sürü insan var. Ucuza yapmış herhalde. Yani adam bir de cebinden para vermiş. Cebinden para veriyor. Çok insan gelsin diye ucuza yapıyor. Direkt Kore'den adam getirtiyor. Hoca getirtiyor. Ve gerçekten öğrenciler çok kısa sürede çok iyi oluyorlar. Aşırı random bir konu abi. Liyakat. Kreese'e ihanet etti. Diyorum ya bak, Kreese'e ihanet etti. Bir sürü şey yaptı adam. Yani zaten kötü adam. Yok milleti tehdit ediyor. Yok Johnny Boy bilmem ne. Saldırıyor, tehdit ediyor. İnsanların kuyusunu kazıyor. Kendi arkadaşına ihanet ediyor falan filan. Adam ama hocalığı gerçekten iyi lan. Film olsun diye. Çünkü düşünsene hocalığı kötü olsa. <laughs> Hocalığı kötü olsa film olmaz. Vallahi ben giderim. Ben giderim. Çocuğumu yollarım Terry Silver'a. <laughs> Kötüler fakir olmaz. LaRusso'yu yenme hırsıdır abi. Ücretsizdir o kurs. Adam zengin. Ücretsiz olsa dolar taşar ama. Ucuzdur büyük ihtimalle. Cobra Kai süper ya. Benim Breaking Bad izlemeye başlamam lazım. Belki bak Gallipoli'den sonra izlerim ha. Kahvaltıda dizi izleme olayına tekrar başladık. Gallipoli sağ olsun.
Belki gene öyle kahvaltıda dizi izleme olayına girerim. Cobra Kai'de Kreese ile Silver Miyagi'den dayak yedikten sonra her yere Cobra Kai'yi açıp ücretsiz ders vereceğim diyordu Kreese. Cobra Kai'yi ve Karate Kid filmlerini seyretmediyseniz arkadaşlar önce 3 Karate filmini seyredin, Karate Kid filmini. Zaten şöyle, Karate Kid 1'i seversiniz diye tahmin ediyorum. Karate Kid 1'i severseniz devamını getirin. Hani o kadar filmi kim seyredecek falan diye düşünüyor olabilirsiniz ama onu düşünmeyin. Sadece Karate Kid 1'i seyredeceğim diye düşünün. Onu severseniz gerisini de seversiniz abi. Ben Karate Kid 1 ve 2 özellikle. Tam 3 de çok kötü değil. Yani 3 böyle franchise bozucu falan değil. Ama kaçırılmış bir fırsat. Ama esas 1 ve 2. Çok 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 sevdiğim bir film. Karate Kid 1 ve 2. Yani şeydir ya. Şimdi bak insanlara garip geliyor. Ben hani nerd kültürü diyoruz. Nerd diyoruz kendimize. Hatta bizim küçüklüğümüzde, gençliğimizde nerd hakaretti. Harbiden de. Biz kendimize nerd diyoruz. Ama şimdi şeyi soruyorlar. Star Wars ya çok biliyorum yani sadece. Çok yani seyrettim falan. Ama böyle Star Trek yok. İşte ya, onu da biliyorum. Onu da seyrettim falan. Öyle hayran değilim. Şaşırıyorlar böyle. Yüzüklerin Efendisi. Ya Yüzüklerin Efendisi seyrettim. Biliyorum. Biliyorum, okudum. Fena değil, o şeyi değilim yani. Harry Potter. Abi onu da seyrettim, biliyorum. Öyle delisi değilim. Güzel, fena değil yani. O zaman ne? İşte o zaman ne? O zaman bir Karate Kid. Karate Kid. Ondan sonra Terminator. Ghostbusters. Ninja Kaplumbağalar. Ama film olarak Ninja Kaplumbağalar 1. Ama bir de şeyleri çok seyrederdim. Çizgi filmlerini seyrederdim. Şimdi biraz bakayım dedim. Çizgi filmler çok sarmadı. Çocuklara yönelikmiş demek ki. Ama film olarak 1. Ninja Kaplumbağalar. Ninja Kaplumbağa delisi derlerdi bana. Cosplay'e bir daha Casey Jones olarak gideyim mi abi? Casey Jones cosplay yakışır mı bana? Vallahi yakışır mı? Casey Jones cosplay. Yaparım vallahi. Yaparım bilirsin. Yakışır, ben de Bebop olurum. <laughs> Gremlins mesela çok seyretmiştim. Ama Gremlins, Ghostbusters seyretmiştim. Ama böyle hani psikopata hayranı olarak Ninja Kaplumbağalar, Karate Kid. Biraz daha büyüdükten sonra Terminator bir de. Robocop, Mobocop onlar yani ben hani o dönemin şeyi ise onlar yani benim için. Evet abi, Terminator 2'de helikopter köprünün altından geçiyor. İnanılmaz ya. Lothar nerd olmanın. Back to the Future da güzeldir ama onun böyle zaten şeyi yok ki. Back to the Future manyakları, delileri falan yok ki yani. Sadece sevilir. The Tick aynen. Kaşık diye bağıran. Bizim zamanımızda evet insanlar seviyordu. Çok popüler olmadı Ninja Kaplumbağalar falan gibi demiş. Evet biliyorum. Her yere Cobra Kai açacağım dediği. Critters çok ünlü olamadı ya Gremlins kadar. Ama bir alt yani. Gene ünlüydü de Gremlins kadar değildi. Bir Karate Kid daha seyredesim <laughs> geldi.
The Mask filmine IMDb puanı kaç? Mask çok iyi film ha, şaka maka. Mask'te Jim Carrey'nin Mask olmadığı sahne. Yo, onlar da fena değil ya. Mask geri dönüp baktığım zaman aşırı hoşuma gitmişti. Birincisi o döneme göre efektler çok iyi. Çok fazla CGI kullanamadıkları için baya bir yaratıcı olmuşlar. Yaratıcılık yapmışlar yani. Ondan sonra bu dans sahneleri çok iyi. Yani neredeyse müzikal film aslında. Baya baya müzikal film ve müzikal sahneleri çok iyi. Onu hatırlıyorum. Şey falan çok komikti. Ona çok gülmüştüm. Yani hani o zaman da şey demiştim. Şu an olsa çekilemez. Zaten o dönem çekilen filmlerin çoğu şu an çekilemez. Tam böyle şey oluyor. Sokakta böyle şeyi yakalıyorlar. Maskeyi yakalıyorlar. Maske şarkı söyleyince bunlar büyüleniyor. Hepsi dans etmeye başlıyor ama sokaktaki herkes. Şey var mesela. Polis hayat kadınını yakalıyor mesela. Tam böyle kelepçeyi takacak. Onlar mesela hayat kadınıyla polis dans etmeye başlıyor falan. <laughs> İşte yok yani polisler de dans ediyor. Suçlular bilmem ne. Herkes dans etmeye başlıyor falan böyle. Maske 1 gerçekten güzel film. Müzikleri ha orijinal müzik. Müzikleri çok güzel. Bu arada bende Mask soundtrack var. Ayıptır söylemesi. O CD'leri de şöyle onları duvara çakacağım. Onunla ilgili de bir CD cover yapmayı düşünüyorum. CD böyle girecek ve onu da duvara çakabileceğim. Ve istediğin zaman mesela duvardan görüp çekip alıp bakabileceksin CD'nin içine. Çünkü onlar gerçekten değerli şeyler yani. Freeze diyorum, maske buza dönüşü. Aynen. Loki'nin maskesi. Aynen. Aynen aynen. İnternette buldum, alacağım, eve asacağım. <laughs> Prodigy grubunu arkadaşlar kimler biliyor? 96 yılında 3. albümlerini çıkardılar. Ondan sonra uzun süre albüm çıkarmadılar. Herkes de bekliyordu. Abi internet var ama bu kadar böyle hızlı iletişim falan o şekilde yok. Öyle bir durumda, öyle bir noktada sahte 4. albüm çıktı biliyor musunuz? Nerede biliyor musunuz? Şeyde, korsan CD'cilerde. Cast Breeder diye. İnek vardı. Ondan sonra hatta sonra bunlar single çıkardılar abi. Prodigy. Orada da gene inekler vardı. Büyük ihtimalle ona gönderme yaptılar. Çok ilginçti ya. Biz ciddi ciddi aldık. Adamlar kapak yapmışlar. Arkası falan var böyle albümün. Ondan sonra arkasında şarkı isimleri falan. Alıyorsun. Yani bakıyorsun şey de gerçek gibi. CD'nin kendisi de yapıştırmışlar yani gerçek gibi yani böyle. Kopya CD gibi değil. Çalıyorsun. Tabi diyorum ya Shazam yok, hiçbir şey yok. Junkie XL'in müzikleri. Ama ben Junkie XL'i de o zamanlar çok fazla bilmiyordum. İsimler ama tamamen farklı. Abi çok komikti ya. Oğlum çok ilginç bir şey değil mi? Harbiden de inandık da yani. Ama ulan Prodigy'nin tarzı mı değişti ya? Dealing with the Roster diye bir şarkısı var şeyin. Junkie XL'in. Birinci sıraya onu koymuşlar. Bak. <laughs> Albüm kapağı. İlk şarkı inandırıcı. Arkası. Bak bir de şeyleri falan. Cast Breeder single version falan. Arkada şarkı isimleri falan var. İnek resmi. Baya baya dizaynını falan da yapmışlar. Bak XL Records.
Image may subject to copyright. Adamlar prof yalnız ha. Cast Breeder, Collapse, 144, Many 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 People, Live, Castle Mad, Fast Fucking, Disco to Face, Bungalows Island. Bir de bu ne biliyor musunuz? Bir de isimler de uydurma işte, olay o. Cast Breeder diye bir şarkı yok. O Dealing with the Roster aslında. Junkie, bunların şarkıların çoğu Junkie XL'in şarkıları. Şurada ipucu da vermişler. Excel. <laughs> Excel Recordings gerçi de o. Abi hepsini koymuşlar ya. 1998'de çıkmış aynen. <laughs> Çok ilginç değil mi oğlum? Yani öyle bir şu an olsa hiçbir şekilde yapamazsın. Gerçi şu an olsa şimdi Drake'in sesiyle Spotify'a şarkı koyuyorlar. Drake'in sesiyle Spotify'a şarkı koyuyorlar. Artık şey gelişti. O zamanın bug'ı. Aynen. Çok ilginçti ya. Bize bütün bir albüm fake diye ya adamlar kapağını mapağını her şeyini yapmışlar. Nasıl anladım? Peki şüphelendim abi. Şüphelendikten sonra Prodigy, Cast Breeder, albüm falan yazdım. Öyle yazınca fake albüm diye Google muydu artık neyse, Yahoo muydu? Arattırdığım yerde o çıktı. Sene kaç? 98'miş. Öyle yazıyor. Ben de işte o civarda aldım. 98, 99. AI sayesinde bu tip sahte yeni albümü. Tabii. Çok uzun süre sadece Yahoo vardı mesela. Search engine olarak. Sonra Alta Vista. Sonra Webcrawler. Uzun süre Webcrawler kullandık. Aa, dedik Webcrawler en iyisi falan. Sonra Google tokatladı hepsini inanılmaz bir şekilde. Bu işi nasıl global yapabildiler? Evet, Türkiye'ye falan geldi. Korsan CD'ciler üzerinden. Hani şey dedik ya, Starfield'da pronounlara tetiklenen, atarlanan bir adam vardı. Onunla dalga geçtiler falan. Onunla dalga geçen çok ünlü birisi var. Bu ünlü adam da şey diyor. Ki bu adam kendisi Hogwarts oynamaktan korkan birisi. Hasan abi biliyorsunuzdur. Hasan abi. Bayağı ünlü bir YouTuber. Yabancı. Linç yememek için Hogwarts Legacy oynamaktan korkan bir adam. O adam diyor işte. Bunu görünce, bunun böyle sinirlendiğini, atarlandığını görünce lobotomiyi geri getirmemiz lazım diyor. Ondan sonra abi bu insanlar özgürlükçü kanka. Aynen yayıncı. YouTube kanalında var bildiğim kadarıyla ama. YouTube'da çıkıyor çünkü sürekli. Bir de aynen bunu söylemiş. Şey diyor işte, özgürlükleri niye kısıtlıyorsunuz? Bak bu özgürlük, niye tetikleniyorsunuz falan diye dalga geçiyorlar ya, ama onların istediği şeyi söyleyince deplatform oluyorsun. YouTube'dan atılıyorsun yani. Bu tam şey işte. Şu bayan şu şekil giyinirin sol versiyonu. Hani bizim işimize geldiği zaman özgürlük ama bizim işimize gelmediği zaman tehlikeli, uygunsuz. Bunu sağ yapıyordu. Sağdan yiyorduk bunu. Şimdi bir de soldan yiyoruz abi. Hasan 18 yaşına kadar Türkiye'de yaşamış, sonra ABD'ye gitmiş. Onun soyadı İngilizce mi? İngilizce bir soyadı mı onun? Piker değil mi? Piker mi? Piker diye. Herkes Piker diyor çünkü. Yani söyleyenler, okuyanlar hep Piker diyor. İngilizceye daha çok benziyor. Pikeman var ya. Türkçe'de ne anlama geliyor ki?